Günaydın arkadaşlar. Bir süredir video çekemiyordum. İyi bir konuyla, güzel bir konuyla yeni bir video çekmeye karar verdim. Bugünkü konumuz Tesla Model Y'lerde yazılım güncellemesi. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi Tesla araçlarda Over the Air Update denen uzaktan yazılım güncellemesi özelliği mevcut. Bu nasıl bir şey? Şimdi size bugün onları anlatacağım. Aslında özetini şöyle yapayım. Yeni aynen cep telefonlarınızda olduğu gibi ayda ortalama iki kere, yani 2 haftada bir yeni bir yazılım çıkıyor arkadaşlar. Aracınız eğer evinizde Wi-Fi'ye bağlıysa otomatik olarak yazılımı indiriyor. Ertesi sabah şeyle karşılaşıyorsunuz. İşte yeni bir güncelleme var. Bunu yüklemek ister misiniz diye. Güncellemenin içeriği hakkında da size orada kısa özet bilgiler veriyor. Cep telefonunuzda olduğu gibi. Yüklüyorsunuz yeni yazılımı ve araç yeni özellikler kazanıyor. Evet, bildiğiniz gibi cep telefonunuz cebinizdeyken araca yaklaştığınız zaman otomatik olarak kapıları açabiliyorsunuz. Ayrıca bir anahtarımız yok. Bakalım yeni yazılım. Evet. Görüyorsunuz burada Update Available dedi. 2023'ün 44'e bir yazılım var. Bunun notlarına bakalım sizlerle beraber. Bu yeni yazılımı indirmiş şu anda. Kuruma hazır anladığım kadarıyla. Bir tanesi canlı kamera erişimi. Diğerisi de otopilotla ilgili bir şey, güncelleme. Canlı kamera erişiminin ne olduğuna bakarsak şöyle, biliyorsunuz aracın üzerinde 9 tane kamera var arkadaşlar. Ön tarafta, yanlara bakan, arkaya bakan, arkada. Şimdi bu yazılım güncellemesi aracınızın etrafını kameraları kullanarak cep telefonunuzdaki Tesla uygulamasıyla izleyebiliyorsunuz. Uzaktayken cep telefonunun üzerindeki Tesla uygulamasıyla aracın üzerindeki kameralardan görüntü alarak etrafınızı inceleyebilirsiniz. Araca dönmeden önce aracın etrafına bakabilirsiniz. Bu kamera görüntüleri de kriptoludur diyor. Tesla da bunlara erişemez. Tabi bunu yazılım yükledikten sonra da kontroldan, güvenlikten canlı görüntü kamera izleme, mobil uygulamayla canlı kamera izleme opsiyonunu seçmemiz gerekiyor. Otopilotla da ilgili bir yenilik olduğundan bahsedilmiş. Yani sağ taraftaki şu kolu aşağı iki kere çektiğimizde otopilot devreye giriyordu zaten.
Yani bunu tek şeye de indirebilirsiniz ayarladığınız zaman gibi bir şey söylüyor. Tamam, neyse bir bakalım. Buradan tekrar ufak tefek de iyileştirmeler var. Şimdi şöyle yazılım neler içerdiğini gördük. Güncelleme istiyoruz. Bakın şöyle bir şey. Yani isterseniz bir saat seçiyorsunuz. Çünkü 25 dakika falan sürebiliyor bu yeni güncelleme. O saatte, seçtiğiniz saatte, aracı kullanmadığınız bir saatte otomatik olarak güncellemeyi yapabilir. Veya zaten indirmişti, söylemiştim size. Evin Wi-Fi'ine bağlı araç. Dolayısıyla yeni bir yazılım güncellemesi gelince otomatik olarak indiriyor. Araçta aynı zamanda 3G de var arkadaşlar. Turkcell hattı üzerinden. Özür dilerim, LTE bağlantısı da var. Onunla da zaten buraya girmeden onu göstereyim size. Bu LTE kendi şeyiyle, yani Wi-Fi'ye bağlı olmasa bile, evde olmasanız bile bu LTE bağlantısıyla bildiğiniz gibi Netflix, Disney, YouTube açabiliyoruz. Şöyle mesela kendi kanalımı açtım videolardan. Gördüğünüz gibi epey de video oldu arkadaşlar. Neyse, biz şimdi dönelim yazılım güncellemesi konusuna. YouTube'u kapatalım. Sesi kısalım yine. Şuradan gidiyorduk. Yazılım güncellemesi. Yeni yazılımın özelliklerine de bakmıştık. Saat kurabileceğiniz gibi direkt şimdi güncellemeyi başlattı diyebiliyorsunuz. Burada şöyle bir geriden sayıyor. Güncellemenin iptal edebilmek için size yine bir 2 dakika süre veriyor. Çünkü 25 dakika arabayı kullanamayacaksınız. Buradan geriye sayıyor. Herhangi bir anda 2 dakika içerisinde yazılım güncellemesi başlamadan güncellemeyi iptal edebilirsiniz. Evet, 17-16 saniye kaldı. Aracımızın şarjı düşük. %13'teyiz şu anda. 69 km menzil veriyor. Yine de yazılım güncellemesini yapacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi geriye sayım tamamlandı ve güncelleme başladı. 2023.44.1 versiyonunu yüklemeye başladık şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, yazılım güncellemesi yaparken aracı kullanamıyoruz demiştik. Acaba aracı şarj edebiliyor muyuz? Bir deneyelim çünkü şarj seviyemiz de düşüktü. Bu 25 dakikayı beklerken aslında şarjı da başlatabilsem iyi olacak. Bir deneyelim sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Vestel şarj istasyonumu Tesla wall konnektörüyle değiştirmiştim. Wall konnektörünün avantajı direkt üzerinde kablosu ve tip 2 konnektörüyle birlikte aslında kullanmak. Ayrıca da bildiğiniz gibi şu üzerindeki şu düğmeye basarak da aracın şarj portunu da açabiliyoruz. Bu da çok büyük pratiklik. Evet, yazılım güncellemesine rağmen her şey normal görünüyor. Bunu buraya taktık. Bakalım.
Başladı. Yani burası yeşile döndü gördüğünüz gibi. Wall Connector'de şöyle yeşil çizgilerle aşağıya doğru akan bir animasyon yapıyor. Bunu çok seviyorum çünkü <laughs> akımın aktığı yönü gösteriyor. Şu kablo üzerinden araca bağladığımız için sanki elektriği pompalıyormuş gibi bir şey veriyor. İzlenim veriyor. O özelliğini çok seviyorum gerçekten. Evet. Yazılım güncellemesi yapıyoruz ama ona rağmen şarj işlemini başlatabildik. İçeride şöyle bakalım. Yazılım güncellemesi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Yavaş yavaş ilerliyor. Evet, söylediğim gibi yani ayda yaklaşık iki kere, iki haftada bir bir yazılım güncellemesi geliyor. Ufak tefek iyileştirmelerin yanında yeni bir oyun gelebiliyor, yeni bir özellik gelebiliyor araca. Bu gerçekten Tesla'nın farklı en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar. Bu Over the air update meselesi gerçekten Tesla'nın farkı. Aynı zamanda cep telefonu üzerinden uzaktan erişim de çok önemli bir fark. Uzaktan klimanızı çalıştırabiliyorsunuz. Soğutma, ısıtma yapabiliyorsunuz. Aracın kilidini açıyorsunuz. Hatta işte full self driving opsiyonlarından satın aldıysanız uzaktan aracınızı park yerinden çağırıp bulunduğunuz yere kadar otonom sürüşle gelmesini bile sağlayabiliyorsunuz. Cep telefonu uygulaması gerçekten çok önemli bir uygulama. Zaten cep telefonunuz aslında aracın aynı zamanda anahtarı da. Bu özellikler Tesla'yı bence ön plana çıkartıyor. Teknolojik bir cihaz haline getiriyor. Aynı zamanda da güç, performans, yani 0-100 5 saniye, işte 4 çeker bir araç, 517 beygir güç sunuyor. Bunlar da cabası. Bu arada Ankara'da kış iyice geldi. Artık Aralık ayının başındayız. Ben de kış lastiklerimi taktırdım. Bridgestone Blizzak lm005 kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani aynı şekilde farklı bir işlem yapmadık bildiğiniz gibi. Normal arabalarda olduğu gibi. Yazlık lastikleri söktük. Lastikçide kışlık lastiklerimizi taktırdık. Balansı yapıldı ve araca takıldı.
Aynı sökme takma işlemleri yapıldı. Sadece aracı kaldırırken, kiriko kullanırken dikkatli olmak gerekiyor. Bataryaya zarar vermemek gerekiyor. Onun için özel bir pedi var. Önce onu takıyorsunuz. Daha sonra takıldığı nokta, kaldırma noktası belli. Oraya bir kauçuk bir yuvarlak bir parça ped takıyorsunuz. Onunla beraber aracı kaldırıyorsunuz. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında özel olarak yapılması gereken bir uygulama yok. Kış lastikleri, lastik sökme takma işlemlerinde arkadaşlar. Bu arada onunla ilgili de bilgi vermiş olayım. Peki yazılım güncellemesi yapılırken Tesla mobil uygulamasında ne gibi bilgiler var? Mobil uygulamayı açtım şimdi. Bakın aracı şarja takmıştık. %13 ile başlamıştık. %14 olmuş bile. Aracın şarj olduğunu söylüyor. Şurada da görüyor musunuz? Yazılım güncellemesi yapılıyor diyor. Güncellenen versiyonu söylüyor. 2023.44'e 1. %30 yüklenmiş bile. Sürüm notlarına benzer şekilde demin aracın içinde bakmıştık. Burada da bakabiliyorsunuz. İşte kamera, canlı kamera erişimi olacak. Cep telefonundan kameralara erişemiyorduk araçtan uzaktayken. Ve otopilotu başlatmak için tek çekme özelliği geldiğini söylüyor. Gördüğünüz gibi zaten aracı işte araç kontrollerini buradan yapabiliyorduk. Kilidi açma, ön kaputu açma, bagajı açma, kapatma, şarj portunu açma gibi lastik basınçlarını bile buradan görebiliyoruz aslında. Bakın. Şöyle görebiliyor musunuz? Lastik basınçlarını bile uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Onun için klima kontrolleri var demiştim. Şöyle gördüğünüz gibi mesela içerisi 19 derece ayarlı. Klimayı çalıştırabiliyorum. Araba için buğu çözme diye bir şey var veya koltuk ısıtma, direksiyon ısıtmaları buradan başlatabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun gibi yani yükseltmeler var. Mesela demin bahsetmiştim aslında bende neler var. Şöyle bakalım. Premium bağlantı var. Gördüğünüz gibi mesela gelişmiş otopilotu daha sonradan satın alabiliyorum. Yaklaşık 100 bin lira. Veya full self driving kabiliyetini satın alabiliyorum. O da yaklaşık olarak 200 bin lira. Yani bunları da buradan, bu uygulama üzerinden halledebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bende wall Connector de var. Wall Connector'ü de şöyle bir yine bu uygulama içerisinden girebiliyorum. Şu anda aracın şarj olmakta olduğunu gösteriyor. Şarj geçmişimle ilgili bilgiler veriyor. Aralık ayında herhangi bir şeyim yok. Kasım ayındaki bütün şarj işlemlerim arkadaşlar. Ne zaman kaç dakika sürmüş, kaç saat sürmüş, kaç kilowatt saat enerji almışız, bunları buradan görebiliyoruz. Evet, elektrik kontrol ünitesini güncelliyorum. Şarj şu anda sonlandırıldı diyor.
%60 gibi bir şeye geldik, seviyeye geldik arkadaşlar yazılım güncellemesinde. Güncelleme tamamlandı arkadaşlar. Kameralara uzaktan erişim için araç içinden yapmamız gereken bir ayar var. Onu yazılım güncellemesi sırasında da uyarmıştı bizi. Şimdi onu yapalım sizle beraber. Şöyle bakın. Şuradan ayarlara gidiyorum. Güvenlik. Bakın. View Live Camera via Mobile App. Yani canlı kameraları mobil uygulamadan izleyin seçeneği geldi. Şimdi bu yazılımla işte araç içerisinden bunu aktif hale getiriyoruz. Bazı uyarılar veriyor. Evet diyoruz. Ve bu açıldı. Evet. Güncellememiz de yapıldı. Şöyle kontrol edelim. Yazılım versiyonuna bakarsak, evet, şurada gördüğünüz gibi 2023 44.1'i yazılım versiyonu olarak versiyon 11.1'miş bu. 2023 44.1'i yükledi. Evet, şimdi isterseniz bundan sonrasını araçtan uzaklaşalım. Mobil uygulama üzerinden neler değişti, neler oldu? Hakikaten uzaktan izleme imkanı geldi mi? Yoktu daha önce böyle bir şey. Onu kontrol edelim. Evet arkadaşlar, Tesla'nın cep telefonu uygulamasından şimdi sizlerle beraber bakalım. Araçtan uzaklaştık. Ne olmuş ne bitmiş. Şöyle telefona doğru dönüyorum sizlerle beraber. Görebiliyor musunuz? Bir yazılım güncellemesi tamamlandı diye bir şey var. Bilgi var. Hemen uygulamayı açıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım Tesla uygulamasını çalıştıralım, neler değişmiş. Tesla uygulamasına giriyoruz. Şu anda aynı görünüyor her şey. Şimdi şu güvenlik ve sürücüler kısmına geliyorum. Burada güvenlik modunu görebiliyorsunuz. Güvenlik modunu açıyorum arkadaşlar. Güvenlik modunu açtığım anda evet, daha önce böyle bir şey yoktu. Canlı kamera görüntüle diye bir şey çıkıyor. Şimdi onu açıyorum. Şöyle bir ekran. Oo, evet, gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? <laughs> Araçtan uzaktayım şu anda. Kameralar geldi. Şu ön tarafa basıyorum. Bakın şu anda ön kameranın görüntüsü geldi. Arka tarafa basıyorum. Arka tarafın kamerası geldi. Sol yan tarafa dokundum. Yan kameranın görüntüsü geldi. Sağ yana dokundum. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Sağ yan kamera geldi şu anda canlı.
Araç içine dokundum. O araç içi kamerası geldi. Gördüğünüz gibi. Ve hepsini birden de alabiliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani işte bu çok güzel bir özellik. Yani uzaktan over the air update'ler. Bu over the air update'lerle yazılımın otomatik olarak indirilmesi, hazırlanması, güncellenmesi ve yazılım güncellenmesi sonrası aracın yeni yetenekler kazanması, cep telefonu uygulaması, aracı uzaktan erişim ve işte bu 2023.44 yazılımıyla da beraber şimdi siz de gördünüz, yüklediğimiz yeni yazılımla aracın üzerindeki 9 kameraya uzaktan erişim imkanı. Bunlar Tesla'da var arkadaşlar. Tesla'nın teknolojik olarak güçlü yanını vurgulayan özellikler. Bunun yanı sıra daha önce de bahsetmiştim. Başta da, videonun başında da. Zaten güç, performans la da birleşince gerçekten tatmin edici bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Burada izninizle sonlandırmak istiyorum. Sizlerle beraber Tesla'da 2023.44 yazılım güncellemesini yaptık Model Y aracımıza. Ve bu yazılım güncellemesi sonrası araç üzerindeki kameralara cep telefonu uygulaması üzerinden erişim imkanı kazandık. Şöyle tekrar göstereyim size. Görüyorsunuz, araçtan uzaktayım ve aracın kameralarını tek tek ön kamera, arka kamera, yan kamera, sağ, sol yan, sağ yan kamera. Bayağı da aslında görüntü de net. Ve araç içi kamera olmak üzere araç içindeki kameralara şu anda tüm kameralara uzaktan erişme imkanı kazanmış oldum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. İlgi ve desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.